Merhaba arkadaşlar. Yine bir matematik dersiyle birlikteyiz. Bugünkü konumuz ondalık sayılarda karekök alma işlemi arkadaşlar. Ondalık kesirlerin yani virgüllü sayıların da karekökü alınabiliyor arkadaşlar. Ancak öncelikle ondalık ifadeyi rasyonel yani kesir olarak yazmamız lazım. Daha sonra payın karekökü bölü paydanın karekökü şeklinde karekökünü ne yapabiliriz? Alabiliriz arkadaşlar. Görelim. Örneğin 0,36'nın karekökü, bakın karekök içinde 36 bölü 100'ün kareköküdür ki bu karekök 36 bölü karekök 100 olarak yani payın karekökü bölü paydanın karekökü şeklinde yazılabilir. 36'nın karekökü 6, 100'ün karekökü 10 olduğuna göre 6 bölü 10 yani 0,6 yazılabilir. Karekök 2,89. Bakın karekökün içinde 289 bölü 100. 289 17 olarak dışarı çıkar. 100 10 olarak dışarı çıkar. 17 bölü 10. 10'a bölündüğü için virgül 1 sola kayacaktır. 1,7 olacaktır. Karekök 0,0064. Bakın 64 bölü virgül 1, 2, 3, 4 kaydığı için 10.000 arkadaşlar. 64 8 olarak dışarı çıkmış. 10.000 ise dışarı 100 olarak çıkmış. %8. Bakın burada 2 0 atmak gerekiyor. Virgül 1, 2 kayacak. Yani 0,08 yani %8 olacak arkadaşlar. Uygulamalarla pekiştirmeye çalışalım. Bakalım. Aşağıda verilen ondalık sayıları karekökten çıkarınız diyor. Yapalım. Bakın aynı karekökün içinde 4 bölü 100. Yani kök 4 bölü kök 100. Pardon. Kök 4 2 olarak çıkacağına göre kök %10 olarak çıkacağına göre 2 bölü 10 yani 0,2. 0,2 olacaktır. Karekök 169. Bakın 169 bölü 100 aynı karekökün içinde yani kök 169 bölü kök 100 yani 13 bölü 10 oluyor. 13'ü 10'a bölünce virgül 1 sola kayacaktır. 1,3 olacaktır. Karekök 3,61 361 bölü 100 olacaktır. Yani 19 bölü 10 olacaktır arkadaşlar. Oradan da 1,9 olacaktır değeri.
Karekök 0,16 16 bölü 100. Karekök 16 bölü 100. Aynı karekökün içinde. Karekök 16 4 olarak çıkacaktır. %10 olarak çıkacaktır. Yani 0 tam onda 4. 0,4. Karekök 1,44 144 bölü 100. Yani 12 bölü 144 12 olarak çıkacaktır. %10 olarak çıkacaktır. 12 bölü 10 yani 1 onda 2. 1 tam onda 2. 2,56'nın karekökü 256 bölü 100 yani 16 bölü 10 olacaktır. O da 1,6. 1 tam onda 6 olacaktır. 6,25'in karekökü 625 bölü 100 olacaktır. 625 25 olarak çıkar. %10 olarak çıkar. 25 bölü 10 virgül 1 kayacağı için 2 tam onda 5 olacak. 1,21'in karekökü 121 bölü 100'ün karekökü yani 11 bölü 10'dur. O da 1 tam onda 1, 1,1 olacaktır. Aynı şekilde 441 21'in karesi arkadaşlar. 441 bölü 100 yani 21 bölü 10. O da 2 tam onda 1. 2,1 olacaktır. 1,96'nın karekökü 196 bölü 100 yani 14 bölü 10 yani 1,4 olacaktır. Aynı şekilde 0,81 yani 81 bölü 100'ün karekökü o da 9 bölü 10 olacaktır. Virgül 1 sola kayacağı için şuraya bir sıfır atmada fayda var arkadaşlar. Virgül 1 kayınca 0,9 olacaktır. 0,9 olacaktır. 3,24'ün karekökü 324 bölü 100'ün karekökü yani 324 18'in karesiydi. %10'un karesiydi yani 1,8 olacaktır. Ondalık olarak 3,14'ün kare 3,24'ün karekökü 1,8 olacaktır. Tabii ki buradaki sayılar özel seçilmiş sayılar. Karekökten çıkabilen sayılar.
Devam edelim. Soru 1. Yandaki karenin bir kenar uzunluğu 2,25'in kareköküymüş. Hemen hesaplayalım. 225 bölü 100'ün karekökü demektir. O da karekök 225 yani 15 bölü kök 100 yani 10. Yani buradan 1,5 olacaktır bir kenar. Şurası 1,5 santimetre olacaktır. Karenin çevresi 4 çarpı bir kenar yani 1,5. 1,5 ile 2'yi çarparsak 3, 3 ile 2'yi çarparsak 6 santimetre diyebiliriz çevresi. Gördüğünüz gibi gayet kolay. Soru 2'ye geçelim. Yandaki dikdörtgen şeklindeki televizyon ekranının uzun kenarı yani şurası 1,21'in kareköküymüş. Yani 121 bölü 100 yani 11 bölü 10 yani 1 tam onda 1 metreymiş. Kısa kenarı ise şurası 0,64'ün kareköküymüş. Yani 64 bölü 100'ün karekökü. O da 8 bölü 10 yani 0,8 metre. Bu ekranın alanı yani dikdörtgenin alanı ise n çarpı boydan bulunur arkadaşlar. Dikdörtgenin alanı n'i 0,8 çarpı boyu 1,1. İsterseniz ondalık çarpma da yapabilirsiniz. Kesir çarpması da yapabilirsiniz. Ben kesir çarpması tercih edeceğim. 0 onda 8 çarpı 11 bölü 10. Evet. Bakın 8 kere 11 88. 10 kere 10 100 metre kare artık alan. Yani istersem 0,88 metre karede diyebilirim. Tabii ki bu bulduğumuz cevap metrekare olarak. Ama bize diyor ki santimetre karedir diyor. O zaman biraz olayı değiştirelim. Yani buradan bulacağımız cevap metrekare olacaktır. Oysa santimetre kare soruluyor. O zaman metreyi santime çevirelim. Bir sağ kaydırırsam 8 desimetre 80 santimetre olur. 1,1'i bir sağ kaydırırsak 11 desimetre 110 santimetre olur. 8'de 11 çarpı 88 0 attım. 8800 ancak santimetre karedir arkadaşlar cevabımız. Metrekare değildir.
Birimi önemli. Bize santimetre kare sormuş. Biz de ne yaptık? Metreyi ne yaptık? Santime çevirdik. Burada santim, santim, santimle santimin çarpımı santimetre kare oldu arkadaşlar. Devam edelim. Soru 3 ile. Soru 3'te diyor ki evine açılabilen yeni bir masa alan Özkan'ın aldığı masanın ölçüleri yanında gösterilmiştir diyor. Görüyorsun eni 2,25 metrenin kareköküymüş. Yani 225 bölü 100 yani 15 bölü 10. Yani 1,5 metreymiş. Boyu ise 4,84'ün karekökü. Yani 484 bölü 100'ün karekökü yani 22 bölü 10. Yani 2,2 metreymiş uzunluğu. Ancak açılabiliyormuş. Ne kadar açılabiliyormuş? İki taraftan da 0,16'nın karekökü. Yani 16 bölü 100'ün karekökü. O da 4 bölü 10. Yani 0,4 metre. Bir bu taraftan bir de bu taraftan açılıyormuş. Yani biz 2,2 metrelik masayı 0,4 0,4 eklersek arkadaşlar 2 4 daha 6, 6 4 daha 10, elde var 1, 2 1 daha 3. Yani aslında yeni boyu 3 metre oluyor. Genişliği ise 1,5 metre. Peki diyor ki masada her 0,5 metrekare yere yani yarım metrekare yere bir servis tabağı açılabiliyormuş, konulabiliyormuş. Buna göre masa açıkken masaya kaç kişilik servis açılabilir diyor. Önce masanın alanını bir bulalım. Masanın alanı eni 1,5 metre çarpı boyu 3 metre. 1,5 ile 3'ü çarparsak 4,5 metrekare olur. Peki bu 4,5 metrekarenin içinde ne kadar yarım metrekare var? Yani tabak sayısı eşittir masanın alanı bölü 0,5 metrekare. Gördüğünüz gibi arkadaşlar virgüllü sayılarda bölme yaparken virgülden sonraki hane sayıları eşitse virgülü görmezsin. 45 bölü 5. 45'in içinde 5, 9 tane var. Yani 9 tane varmış. Yani 9 tane tabaklık servis açılabiliyormuş. Yani açılmış masa açıkken bu masaya 9 kişi, 9 tabak servis açılabiliyormuş. Yani 9 kişi oturabiliyormuş. Cevabımız A şıkkında görülmektedir arkadaşlar.
Evet. Geçelim soru 4'e isterseniz. Yeni nesil bir soruydu. Güzel bir soruydu. Soru 4 de gayet güzel bir soru. Tam bir LGS sorusu. Görelim. Aşağıda bir zemin üzerine verilmiş eş kağıt bardaklar görünmekteymiş. Görüyorsunuz. Zemine konulmuş kağıt bardağın boyu 0,36 desimetrenin kareköküymüş. Yani 36 bölü 100'ün kareköküymüş. 36 6 olarak %10 olarak ineceği, çıkacağına göre 0,6 desimetre. Ancak bardaklar iç içe ne yapabiliyor? Geçebiliyor arkadaşlar. Bir bardağın boyu 0,36 desimetrenin karekökü olarak verilirken iç içe geçirilmiş. Yani burası gene aynı 0,6 desimetre iken bakın üzerine 1, 2, 3 bardak daha geçirilmiş. Ve böylece boyu 1,44 desimetrenin karekökü olmuş. Yani 144 bölü 100'ün karekökü olmuş. Yani 12 bölü 10 olmuş. Yani aslında 1,2 desimetre olmuş. O zaman çıkarıyorum 1,2'den 0,6 dediğimiz ilk bardağın boyunu çıkarırsak 2'den 6 çıkmaz. 12'den 6 çıktı 6. 0,6 kalır. Yani 3 tane bardağın boyu 0,6'ymış. 0,6'yı 3'e bölersek herhalde her biri 0,2, 0,2, 0,2 yapar. Yani aslında ilk bardağımızın boyu 0,6 desimetre artı üzerine ne kadar eklendiyse o kadar 0,2 ekleniyor. Peki gördüğünüz gibi bir bardağın üzerine 3 tane eklendi. 3 tane 0,2 eklenmiş ve 1,2'ye çıkmış. Peki diyor ki buna göre bu zemine 10 tane eş bardak iç içe konulursa biri zaten 0,6. O zaman üzerine 9 tane eklenmesi lazım. Yani 9 tane 0,2 eklenmesi lazım. 0,6'nın üzerine evet 9 ile 0,2 çarparsak 1,8 yapar arkadaşlar. 0,6 ile 1,8 toplarsak 2,4 desimetre, yani doğru cevabımız B şıkkında rahatlıkla görünmektedir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada 10 çarpı 0,6 demedim. Çünkü ilk bardak 0,6 boyunda, diğerleri ise üzerine 0,2 ekleniyor. 10 bardağın biri konuldu. O zaman 9 bardak konulacak ve 9 tane 0,2 bunun üzerine eklenecek. 9 tane 0,2 ekledim. Yani 1,8 ekledim. 2,4 cevabı ortaya çıktı arkadaşlar. Geçelim son sorumuza. Soru 5.
Ancak burada şıkları yazarken bir hata olmuş arkadaşlar. Onu düzeltelim. Burada 7,9 olması lazım. Evet. Şurası 7,9 olacak. Evet. Yanda verilen faturada Kader yaptığı alışveriş sonucunda aldığı ürünlerin fiyatlarının faturaya şekildeki gibi girildiğini görmüştür diyor. Süt 12,25'in karekökü, yani siyah geçeceğim. 1225 bölü 100'ün karekökü. Doğru mu? 100'ün karekökü 10 ama 1225 hakkında fikrim yok. Onun için 1225 çarpanlarına ayırıyorum. 5'e bölündüğünü görüyorum. 5'e böleyim. 12'nin içinde 5 2 kere var. 2 kere 5 10. 2 kaldı. 22'nin içinde 4 kere var. 22 kaldı. 25 içinde 5. 245. Tekrar 5'e bölüyorum. 49. 7'ye bölüyorum. 7. 7'ye bölüyorum. 1. Buradan bakın ikiz çarpanlar ortaya çıktı. Yani bir 5 bir 7 çıkacak. Yani 35. Yani aslında süt 35 bölü 10 yani 3,5 TL'ymiş. Devam ediyorum. Diğeri ise 5041 bölü 100. 5041'i bilmiyorum karekökünü ama arkadaşlar biliyoruz ki 70'in karesi 7 kere 7 49, 2 0 atır 4900. Bu 4900'ü geçmiş. 71'i düşünsek 71 herhalde 71'in karesi sonu 1 ile bittiğine göre 5041 falan olacaktır. Yani 71 bölü 10 yani 7,1 bizim reçelimizin fiyatı olacaktır. 2,25 225 bölü 100. Evet, 225 15'in karesi %10 o yani 1,5'da ekmek tutacak. Toplayalım bakalım. 5, 1 daha 6, 6, 5 daha 11, elde var 1, 7, 3 daha 10, 11, 12. Yani toplam tutarımız bizim 12,1 TL olacak. Peki 20 TL para vermiş. Yani 20,0 vermiş. Bundan 12,1'i düşersek Çıkaralım. Hatırlatalım. Bakın sıfırından 1 çıkmaz. Şunu 1'e düşürdüm. Şuna 9 yazdım. En sonuncuya ise 10 yazdım. Bakın. 10'dan 1 çıktı 9. 9'dan 7, 2 çıktı 7. 1'den 1 çıktı 0. Aynı hizadan virgül attım. Yani para üstü olarak burada alınması gereken miktar 7,9 TL olacaktır. Yani doğru cevap A şıkkında görünmektedir arkadaşlar. Kasiyere 20 lira uzatan Kader para üstü olarak 7,9 TL geri alması gerekmektedir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dersim burada bitti. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.